Çanktaymışız. Her yer nehir, her yer bir şey ama deniz yok. Şu an haritayı açmak için bu kadar dolanıyorum. Niye böyle deli dana gibi dolanıyor derseniz sebebi budur. Ve şu an bug'a girdim. Bug'a girmek güzel bir şey. Ailecek girin. Bug. Hepiniz girin. Sen niye böyle yapıyorsun? Dayıcım. Canişkom. Bak bak bak. Şu an bir dağın içinde miyim bence? Aho. Oho. Scale armor işi bozdu mu? Ne yaptın sen? Oo. Oo sad. Oo, volkan. Volkan ne iş arıyor arkadaşlar? Volkanda türlü türlü elementi bulabiliyorsunuz. Ve içinde pezevenkler var. Nasıl mı? Dondu. Evet. Ben o pezevenkleri şimdi öldüreceğim. Donma. Kasma bebişkom. Kasma. Kasma yavrum. Kasma canım benim. Kasma ağzına. Vururum ağzına. Aslında benim buraya böyle gelmem hoş değil. Çünkü bu çıkan arkadaşlar chest'i almam için bir şeye ihtiyacım var. Ney? Kazma. Bu ibnelerden kazma düşürebilir miyim acaba? Bunlardan kazma düşerse çok güzel olur. Gel buraya. Ağzına vururum. on bir tane vurdum. Gördün mü? Kazma düş. Kazma. Bebe bunlar böyle. Bunlar muhafız mıdır nedir? Oğlum siz ölüyorsunuz. Nereye ölüyorsunuz? Niye gözükmüyorsunuz öldüğünüz? Yok oluyorlar lan bunlar. Bunlar bir kere geçen de öyle olmuştu. Oha, hard'da oynuyormuşum. Easy, normal. Zaten hard'da oynayabiliriz ya. Yok yok, ben buraya girmeyeceğim. Zaten güzel şeyler de çıkmıyor burada. Hemen sattım değil mi? Ha ha. İşte deniz. Aradığım kan. Gerçek bir deniz mi bu? Bunu araştırmamız lazım. Çok fazla bug oluyor. Bunun sebebi oyunun diski yükseldiği için arkadaşlar. Şurada bir village varmış. Güle güle village. Gördüğünüz gibi gene staff sesi duyamıyoruz. Ve duyduk. Çatır çutur hızlı hızlı açılıyor, kapanıyor, açılıyor, kapanıyor. Bir gemi bulma umuduyla her yerin kule oldu, için dışı kule oldu zaten.
Şimdi yolda kalmayalım da. Oo, şaka maka dört staff kalmış. Ben bir evime döneyim, Twilight Forest'a gidelim. Bölümü doldurmadan ben kırk beş geçe başladım. Şu an iki geçiyorsa yaklaşık elli. Oha, ne ara on beş dakika oldu anasını satayım ya. Tamam, bu bölüm sadece Twilight Forest'ın yapılışını göstereceğim size arkadaşlar. Eve staff yetmezse var ya fena küfür ederim ya. Oo, kasma bir dayı ya. Öldüğün için için kastı. İşimiz var. Vallahi işimiz var. İşimiz var senin dayı. Bu benim diğer normalde oynadığım Hexxit'te de böyle yapıyordu. Bir zaman sonra arkadaşlar şey çok olunca yaptığınız yapılar filan belleği çoğalınca Hexxit'in böyle saçmalamaya başlıyor. Çoğu kişide bu böyle oluyormuş zaten. Duymuşum bazı arkadaşlardan. Benim bilgisayar i beş olduğu halde kasıyor. Piç. Tövbe küfür edeceğim. Ettim zaten. Kemiklerim de kırıldı zaten çarpmıştım. Dürüdüp dürüdüp dürüdüp. Oğlum ben burayı açtım halde sen niye gidemiyorsun be ya? Oo, ben şu anda vallahi uçuyorum hiç. Çankmak umurumda değil. Vallahi. Öyle uçuyorum. Kafama göre. Ekmek bulamayan pastayız. Aa. Şu anda ben neredeyim? Oha! Bug'ın alası oldu. Artık Fancy'de oynuyoruz. Bakalım Fancy'de nasılmış. Sıçan Fancy'sine ya. Öf. Ne oluyor ya? Fena bug'a girdi oyun. Az kaldı şurada evim. Hadi. Başarabilirsin Hexxit. Yollamıyor beni. Ne yapacağız burada? Çay mı içeceğiz? Ne yapıyorsun Hexxit? Hexxit kafayı yedi. Hiç hareket edemiyorum şu anda. O zaman bol bir başlayayım. Hadi daha. Ben bir çıkıp girsem oyuna. Çıkıp girelim. Save and quit de. Zaten şu an çekiyor. Arkadaş. Fraps. Şu Valencia ne? Onu göstereceğim size. Ve doğdum. Senin ben ta Hexxit gibi. Tamam, şurada ev hemen. La bir git. Baga soktu beni ya.
Hakikaten heyecanlıyım ya. Twilight Forest'ta manyak bosslar biliyorum arkadaşlar, onları öldürmek için. Ve şuraya darararım. Twilight Forest nasıl yapılıyor? Hemen göstereyim. İki kova bize gerekenler. Bir kova ve ikinci kova nerede? Bir sürü kovam vardı lan benim. Nerede onlar? Burada mı? Bir kova daha. Tamam. Şurada yakında bir yerde su. Otoboka staff'la gidersem tabi biter. Lav kanki sen iki dakika git şurada dur. Bana çünkü su lazım. Twilight Forest'a gidiyor. Twilight Forest'ı nereye yapalım? Yanımda diamond yok. Şimdi arkadaşlar bu Twilight Forest. Tek atayım şu bebeğe. Sana bir tek atacağım canım öyle istedi. on bir vurdu gördüğünüz gibi. Çok güzel vurdu. Twilight Forest Survival'dan hatırladığınız gibi çok güzel kasıyor. Ana avrat dümdüz gideceğim şimdi sana. Arkada çalışan şeyleri kapatalım. Şu an çökerse hiç şaşırmam. Kapa şunları ya. Bin tane şey açık arkada. Ha, şu an daha rahat olacağına inanıyorum. Sınırsız bir su kaynağı yapıyoruz. Bunu zaten çoğu kişi bilir Minecraft oynayan. Survival'da yaptığımız türden. Bunu ne yapacağız? Buna çiçek koyacağız. Bizim çiçekler nerede? Bir sürü çiçeğim vardı benim. on altı çiçeğimiz varmış. Bir de ortasına diamond konduracağız. Evet, Twilight Forest. Bunu arkadaşlar çok kişi yanlış anlıyor. Şimdi bu etrafına koyun diyor ya, böyle rastgele koymayacağız bunu. Şöyle çerçeve şeklinde. dokuza dokuz ya bu. Yok, dörde dört olmuş oluyor. Ortasında durmayın, çarpılırsınız. Darararam. Bom bom bom. Gördüğünüz gibi cumburlap diye atladım. Bakalım nasıl bir yerde olacağız. Burada bizim arayacağımız bir element var. Onu bulmamız gerekiyor. Magic Map Focus denilen alet. Onu da nerede bulacağız? Labirentlerde bulacağız arkadaşlar. Bulunması çok zor değil, çok kolay da değil. Labirenti bulduk mu onu bulduk sayılır. Benim yanımda kazma yok. Ben niye kazma yokken gittim buraya ya? Bir sürü spawner var, onları nasıl kıracağım şimdi? Tekrar geçeceğim o zaman dünyaya. Uzun sürebiliyor.
Evet. Çay yok mu? Çay çay çay. Aa, geldik. Şu an geldik. Ren geyiklerini görüyoruz. Şu an geldik. Hemen bir analiz edelim. Geldiğimiz yerde hiç boss bulunmamaktadır. Portal. Portal nedir ya? Ben şu an burayı gezelim. Şu an burayı gezelim. O, ne, o nedir o? O nedir ya? Öylesine gezmek için. Buradaki ağaçları da sömüreceğiz. Buradaki her şeyi kullanacağız. Köküne kadar, sapına kadar. Buranın arkadaşlar iki türlü yer var burada. İçeride ne spamdır bu? Oo! Çok güzel yere gelmişiz biz. De. Şu ağacı kullanacağız. Bundan ağaç ev yapacağız. Çok şey. Oha! Gelir gelmez bir boss bulduk bile. Ama ben her şeyden önce bir labirent bulmak istiyorum. Ve bir labirent kesin şart yani. Tavşanlar var gördüğünüz gibi. Burada işte dediğim gibi üç türlü yer var arkadaşlar. Bir gökyüzü, iki yer, üç yeraltı dünyası. Gökyüzünde neler var? Bosslar var. Yerde kuleler muleler. Ve yer altında daha da değişik bosslar var. Ben şimdi şuraya bir gideyim. Bu bizim Blaze arkadaşlar. Bu İbne Urgast. Ne Blaze? Urgast dediğimiz olay. Bu bir boss kendisi. Bu bu kuleyi sürmek, yapmak bile yaklaşık bir iki bölüm sürüyor. Boss'a ulaşmak. Labirentli mabirentli bir yer arkadaş. Sen yüklen arkadaşım, yüklen. Küfür edeceğim şimdi sana. Dümdüz küfür edeceğim, o olacak. Ben bir labirent bulmak istiyorum. Magic Map Focus'u bulmam için ihtiyacım olan bir şey. La bir kapan. Labirent, labirent, labirent. Şurada da bir, burada da bir şey var. Evet, labirent lazım bana. Bana bir labirent lazım. Hem de bu gece lazım. O diğer gördüğümüzde skeleton ibnesinin yeri. Buna şimdi zaten giremeyiz. Girsek alırız da çok uzun bölüm. Ben bunu böyle şey yapmak istemiyorum ve Magic Focus, Magic Focus oldu, olmadan oraya dalmak istemiyorum açıkçası. Ben bir şuralarda bir yerde labirent bulabilir miyim acaba? Şu an gene çok yavaş yükleniyor harita. Buna bir sorun arayacağım. Ve dondu. Bug'a mı girdim lan gene? Evet.
Şurada bir yer gördüm, yeraltı dünyasına inen cinsten. Nerede görmüştüm onu? Kuyulardan iniyorsunuz arkadaşlar yeraltı dünyasına. Kuyu yok. Az önce gördüm de yok oldu bildiğin. Ben burada bitireceğim bölümü. Telefon geldi duyduğunuz gibi. Bu bir bölüm olacak. Bu çok değişik yerler. Bataklıkta sivrisinekler sizi kovalıyor. Gerçekten gerçekçi bir yer. Alacakaranlık ormanı. Ne sabah ne gündüz. Her dakika ikindi vakti. Her dakika çay içiyorlar. İkindi çayı. Ama benim buralarda labirent bulacağım yok. Bu labirenti kesin bulmamız gerektiği için ben dolanıyorum hala. Kazmasız dolanıyorum ama ben varım, yetmez mi? Ha ha ha. Neyse, bu şeyi bulmadan buradan dönmezsek iyi olur. Bir başlayalım, koşamıyoruz. Gördüğünüz gibi burada rüyalar, rüyalarımızı süsleyen bir şehir efsanesi olan koyunları sayma olayı. Bu ölüyor muydu bunlar? Ölmüyor muydu? Ölüyormuş, ölmüyor. Ha bunlar, ha bunlar olay bunlar. Bunları toplayacağız ileride. Güç kaynağı falan yapacağız onlardan. Üf, neler yapacağız neler. Çok şeyler var, kaçırmayın bölümü. Şimdi bizim şaka maka kırk beş. Oo. Amanın amanın. Bunlar bir boka yaramıyor. Öl, öldürmek geldi içinden de. Dedim boş ver. Salla bebeği. Bak bak bak. Ağzına vururum seni. Yürüyün gidin lan. Sivrisinekler ya. Burası skeletonun yeri. Boss skeleton. Benim her şeyden önce bir labirent bulmam lazım. Bölüm çok uzadı. Gene ikiye mi bölecek? Böleceğiz. O zaman kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Aynı yerden ee, şey yapacağız. Şimdi ben bir hesaplama yapsam. Yaklaşık yarım saat olmuş. Şu an o zaman böleceğim için bölümün ortasında olabilirim. O yüzden hiç güle güle falan demeyeyim size. Twilight Forest'ta bir gün. Kardeşim. Ayar ettiniz beni lan. Portal, ben çok uzaklaşmışım portaldan. Derin sularda yüzüyorum. O yüzden biraz şöyle gitmem lazım. Hay hapş. <coughs> Hapş aman. Ay. Ben şimdi buralarda sinek var gene sinek. He bunlar cır cır ötüp duruyorlar. Cır cır böcekleri. Yaban domuzları.
Kasmasa iyi çocuk aslında. Wild Boar yaban domuz değil mi lan? Tipleri yaban domuza benziyor. Gene bir sinek ağzınıza susun bir. Hakikaten sinek efekti koymuşlar, çok gıcık bir şey ya. Haydi bre pehlivan. İki tane boss yeri bulduk. Ya benim bir labirent bulmam lazım. Twilight Forest'ta en çok bulunan yeri şu an bulamıyorum inadına ya. Sırf videodayım diye ya. Hexxit bana gıcıklık yapıyor. Şu an izlediğiniz bölüm büyük ihtimal ikinci bölüm. Bunu bir anons olarak geçeyim istedim. Zaten benim buralarda bulmam çok zor. Ben yanlış yerlerde geziyorum. Buralarda olmuyor ki o. Düzlük yerlerde oluyor. Bir, bir çok kasıyor ya. Şuraya gideceğiz. Şu taraf. Şu taraf. Dürürüm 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 ve düşüyoruz. Allah'tan suya düştük. Şu an üç canlıyım. La oğlum buna hiç şey yapmıyor lan. Acil. Bir on beş dakika daha oynayıp bölümü bitireceğim arkadaşlar. Acil çıkmam gerekiyor. Şu şeyi bir bulamadım ya. Scale Armor'un tadını da çıkartamadık. Kapışsaydık birileriyle. Manyak kapışıyorum ben bunda. Alex. Portala doğru yürüyelim. Oradan da eve doğru gideriz. Buradan çok yararlanacağız da. Daha o kadar şey yapmadık demek. Veya şansım elimde. Ne şanssız bir çocuğum ben ya. Şanssız çocuk nokta com nokta tr. Oğlum ben geçenlerde giriyordum, yanında iki üç tane labirent oluyordu. Hiç yok. Şu an. İbneline, sırf ibneline. Gider ayak bulursak çok güzel olur. Bulamayacağız gibi gözüküyor. Ulan balta da almadım ki, hiçbir şey almadım bari ya. Gene kastı, gene kastı. Kasmasa olmaz. Vururum ağzına. Ah! Ödüm patladı. Oo, son anda kurtulduk. Oradan düşsem büyük ihtimal ölürdüm. Şunlardan bir tane alacağım da bu ezikmiş zaten, bunun daha güzelleri var. Bunların altında da yeraltı dünyasına iniş var. Gene cırcır böcekleri ta ben. Neyse.
Aslında şu an dediğim gibi savaş mavaş yapabiliriz de ben her şeyi planlı programlı yapmak istiyorum. Sırasıyla yapmak istiyorum. O zaman daha eğlenceli olacağını düşünüyorum. Direkt bodozlama girersek pek tadını çıkartamayız. Büyük ihtimal ölürüz de zaten. Şu an o kadar güçlü değiliz. Scale Armor'a güvenip dalmak aptalca olur. Adamlar hakikaten boss. Enderman'i, hani Ender Dragon yanında hiç kalır yani. Süper bosslar var burada. Yavaş yavaş portala geliyorum. Bu portal mı? Yok, G diyor. Oradan bir U dönüşü yapıp evimize dönelim. Orada da videoyu bitirmeyelim. Bitirmeyelim. Bir on dakika daha burada takılalım. Bitirelim sonra. Ki iki bölüm tamamlansın değil mi yavrucuğum, bebişim? Ya ulan ne gıcık bir şeysin sen ya. Ben seni canlı yiyem de labirent yok. Şu ovada dümdüz ilerleyelim bakalım. Bakarsın buluruz. Şu ağaçları da çok seviyorum, çok güzeller. Şunlar hayvan kadar ya. Bir naga falan da bulsam keserdim, aksiyon olur. O kolay kesiliyor. Ezik zaten, ezik bir şey. Naga boss kesiyoruz. Ne işe yarıyor Naga? Yo Naga. Hala bir istediğim gibi bir şey bulamadım. Maalesef şansım iyi değil. Çok fena kasıyor. Çok uyuz ettim benim Minecraft sıçar ağzına senin. İlla küfür ettirecek bana. Böyle bir ovada geziniyor işte. Lay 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 lay. Hala bir boss yok. İnadına bir boss yok. Şurada bir aksiyon var galiba. Şurada bir yapı gördüm. Büyük ihtimal içinde spawner var. İki tane yapı görmüşüm. Şunun içinde büyük ihtimal bir spawner var. Veya bu yer altına inen dalgalardan. Aynen. Bakın bu bir yer altına iniş şeysi. Bunlar da çürümüş ağaç ovukları. Bunun altında büyük ihtimal yer altına iniş var. Bana öyle geldi. Çürümüş bir ağaç. Burada ne var? Burası da boş bir dümbelek. Ne bileyim öyle bir şey. Hala bir şey yok. İnadına. İnadına, inadına, darbuka. İnatla gidiyorum arkadaş. Bulacağım lan. Bir naga olaydı, bir e, şey olaydı. Hoppa. Sakin. Ayık. Ayık sol.
Burada işte şanssızız ya. Oo. Ya bir şey yok orada. İçinde spawner var. Oo, nasıl yok? Üstünde portal var. Ya onun olduğu portaldan da olur. O gözlerin oraya gidiyor. Sen niye doğmuyorsun kanki ya? Bir doğ da kapışak. Bir doğ kapışak. Niye doğmuyorsun ki sen? Bir doğsan keşke kapışsaysan ya. Bozuk musunuz lan siz? Doğ da bir kapışak ya. Doğmuyor ibne. Doğ lan, doğmuyor. İ-, İbneyle doğmuyor. Tüm Hexxit bir oldu. Bölüm boş geçsin diye uğraşıyorlar. Ve geri dönüyoruz maalesef. Umduğumuzu bulamadık. Zaten ben bir şeyden umutlu değilim ama çünkü çok boş geldik. Şurada bir skeleton boss daha görüyoruz sağda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurada bir lav görüyoruz. Son on dakikamız. Onun içinde bir naga olaydı. Bir portal daha. Kapalı bir portal kendisi. İkinci çayına çıkmış. Ya elimde kılıçla şeyin hakkını vermek istiyorum. Bir savaşa girmek istiyorum da. Bosslara girersek büyük ihtimal ölürüz ya. Çok hani büyük ihtimal. Bak. Ne enchant basılı ne bir şey basılı. Şu tarafa gitsek. Şu tarafta bir kahverengi bir şey var. Ay boklu topraklar. Hiçbir şey yok orada, sen boşa girme oraya. Şöyle bir U dönüşü yapıyoruz. Nasıl bir U dönüşüyse bu. Bizim... Oha ne oluyor lan? Oğlum küfür ederim bak şimdi ha. Twinning, Charlie. Oğlum bizim... Dur bir dur. Ne oluyor ya? Bir çıkalım bir daha girelim. Hepsi iyice boku yedi. Tap in the world, gir lan şuna. Gir şuna, beni hasta etme. Hasta etti adam.